Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Dün akşam her akşamki gibi günlük yürüyüşümü yapmak üzere evden çıktım. Yürürken mutlaka iki radyo kanalı dinlerim ki genellikle Slow Time veya Radyo Voyage olur bunlar. Müziğin ahengiyle bir ritim yakalar ve yer yer aydınlık ve karanlığı olan güzergahımda keyifle yürürüm. Yürürdüm. Dün birden bir şey oldu. Düşüncelerimin inceldiği yerden bir manşet aniden beliriverdi. Karanlık sokakta bir kadın saldırıya uğradı. O dakikadan sonra karşımdan, arkamdan ya da sağ taraftan, sol taraftan gelen insanlara dikkat, dikkat etmeye çalıştım. Onların kim olduklarına, şüpheli mi, bana doğru mu geliyor, yoksa kendi yolunda giden insanlar mı, bunları ayrıştırmaya çalıştım yürüyüşümün yanında. Öyle ya, güpegündüz kendisini minibüsüyle ezen ve yetmeyip tekmeleyen, bir başka olayda hiç tanımadığı birinin bir dakika boyunca samuray kılıcı ile darbelerine maruz kalan kadınların ülkesinde yaşıyorum. Hiç sürpriz olmazdı karşıma bu tür birisi çıksaydı. O dakikadan sonra kulaklıktan gelen müziğin sesini dışarıyı algılayabilecek şekilde kıstım ve sağa sola arkama pür dikkat yürüdüm, eğer buna yürümek denirse. Bir kadının sokakta özgürce yürüyebilme hakkının bir tedirginliğe, korkuya dönüşmesinin hesabını kim verecek? Artık birileri vermeli. Artık birileri vermeli. Bu yüzden İstanbulsözleşmesiyaşatır diyoruz. Bu yüzden. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.